Herkese merhabalar. Migros marketlerde onlarca üründe %80'e yakın indirimler sürecek. Çok kısa süreli fırsatları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ürün adedi çok olduğu için sadece katalog olarak, kategori olarak sizlerle paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ürünleri tanıtmaya başlayalım. Demlik, bardak, bitki ve meyve çaylarında aynı ürünün ikincisi %80 indirimli. Yumuşatıcılarda yine aynı ürünün ikincisi %80 indirimli olacak. 31 Mayıs tarihine kadar çamaşır sularında da aynı ürünün ikincisi %60 indirimli. Mutfak, banyo, yüzey temizleyicilerinde 31 Mayıs son tarihi %80 indirimli olacak ikinci ürünün aynısı. Gurvita Norveç somonu balık suyu sebzeli 320 milimi bir alana bir hediye kampanyası 1 Haziran tarihine kadar devam edecek. 31 Mayıs tarihinde çekirdek filtre kapsül kahve çeşitlerinde aynı ürünün ikincisi %80 indirimli olacak değerli izleyenler. Bulaşık tabletlerinde de yine bu fırsat geçerli. İkincisi %80 indirimli. Asperox, Finish, Fairy ürünlerinde bu fırsatlar devam edecek. Sabunlarda 31 Mayıs tarihine kadar ikincisi %60 indirimli olacak. Yalnız aynı ürünün ikincisini alırsanız bu fırsatlardan faydalanabilirsiniz değerli izleyenler. Bu arada eğer içeriğimizi buraya kadar izlediyseniz yine bu ve buna benzer kataloglarımız olacak. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu fırsatlar çok kısa süreli oluyor. Bu kısa süreli fırsatları kaçırmamak adına bildirimlerinizi açık tutmanızda fayda var. Güres'in orta boy yumurtaları 30'lu fiyat 134,75. Burada da size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. BİM marketlerinde 5 Haziran tarihine kadar 30'lu yumurtalar 115 lira civarındaydı galiba. O kataloğumuz da yayında, onu da incelemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Müslümoğlu kasap sucuk 400 gram fiyatı 260 lira. Pınar kahvaltı keyfi tost peyniri 600 gramı 242,90. Domates, salkım domatesin kilogram fiyatı 39,90. Uzman kasap cızbız köfte 200 gram fiyatı. Normalde bunu dışarıda yesek belki bu fiyatlar hayal ama şu an için Migros marketlerde 109,95. Bahçıvan süzme peynir 500 gram fiyatı 89,90. 15'li L yani büyük boy yumurtalar 87,75. Migros markalı tereyağları 1 kilogram fiyatı 349,95. Uzman kasap Tekirdağ köfte 320 gram fiyatı 189,95. Migros'un tam yağlı yoğurtları 3 kilogram fiyatı 124,50.
Migros ayçiçek yağı 5 litre fiyatı 305 lira. Toros yarım yağlı taze eritme peynir 1 kilogram fiyatı 279,95. Değerli izleyenler, Migros marketlerdeki fiyatları sizinle paylaşıyorum. Yalnız şöyle bir durumu da sizlerle bildirmek de istiyorum. Migros marketlerde fiyatlar yukarı aşağı yönlü sürekli değişiyor. Yani ben bu kataloğu hazırlarken bu fiyatlar geçerli ama sonrasında fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Burada da Migros market fiyatları geçerli olacaktır. Bilginiz olsun. Bahçıvan labne peyniri 3x 180 gramlık paketlerinde 109,90. Domestos çamaşır suyu 3,2 litresi 139,95. Omo'nun sıvı deterjanı 2,4 litresi 349,95. Perwoll sıvı deterjan 3 litresi 280,95. Vernel yumuşatıcılar şu anki kampanya bittikten sonraki fiyatını söylüyorum size. 5 litre fiyatı 183,95'e gelecek. Banvit piliç bagetlerde kilogram fiyatı 119,95. Verde'nin sızma zeytinyağı 5 litre fiyatı 850 lira. Yeni mahsul kuru soğanın kilogram fiyatı 9,90. Bahçıvan markalı mozzarella peynir 200 gramlık paketlerinde 109,90. Tahsildaroğlu tam yağlı beyaz peynir 800 gram 179,90. Lor peyniri 350 gramı 49,90. Bahçıvan dilimli beyaz peynir 104,90. Tam yağlı yoğurtlar 3 kilogram fiyatı 124,50. Migros süzme peynir 500 gramı 74,90. Mr. Oxy yüzey temizlik havlusu yüzlü fiyat 74,95. 10 sütün tam yağlı taze kaşar peyniri 700 gramı 194,90. Pınar yüksek proteinli süzme peynir 500 gram fiyatı 130 lira. Riviera zeytinyağı 2 litresi 394,50. Ace'nin çamaşır suyu klasik 4 litresi 179,95. Bulaşık deterjanı limonlu 4 litresi 94,95. Çamaşır suyu 1 litresi Migros markalı bu ürün 37,95'e gelecek. Migros marketlerde genelde Migros markalı ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Bunu her seferinde tekrar ediyorum. Nedeni ise diğer farklı markalarda bilindik markalara oranla Migros Market kendi ürünlerinde fiyatlarda daha uygunluk gösteriyor. Migros'un çamaşır suyu 4 litresi 69,95. Bulaşık makinesi jel deterjan bunlar 1 litre fiyatı 98,95. Arap sabunu 1 litre fiyatı 49,95. Tek süt kaşar peyniri 700 gram fiyatı 249 lira. Bahçıvan süzme peynir 500 gram 89,90.
Migros markalı unlar 5 kilogram fiyatı yine BİM marketlerde de fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynı, 94,25'e gelecek. Kuru fasulyenin kilogram fiyatı 59,75. Torku'nun süzme peyniri 450 gramlık 115 lira. Migros közlenmiş biber 680 gram cam kavanozlarda 67,95. Luna kase margarin 250 gramı 31,90. Burada da BİM marketlerinde margarinlerde fiyatlar güncellendi. O kataloğumuzda yayında, bilginiz olsun değerli izleyenler. Bahçıvan peynir topları 200 gramı 106,90. Bor şekerin küp şekeri 1 kilogram fiyatı 44,95. Migros markalı beyaz peynirler de 1 kilogram fiyatı 149 lira. İri pilavlık bulgur 1 kilogramı 26,95. Migros'un iri parçalı ton balığı 2 çarpı 160 gramı 89,95. Süzme çiçek balı 850 gramı 189,90. Migros'un kırmızı mercimeklerinde 1 kilogram fiyatı 41,95. Krem peynir 500 gramı 79,90. Ayçiçek yağı 2 litresi 154,50. Yer fıstığı ezmesi 350 gramı 69,95. Köftelik bulgur 1 kilogram fiyatı 24,95. Çamaşır suyu parfümlü 2,5 litresi 45,95. Yumuşatıcı 5 litresi 138,95. Yüzey temizleyici 4 litresi 102,95. Üzüm pekmezi 800 gram 189 lira. Üçgen peyniri 120 gramı 34,90. Ve son ürünümüz Torku'nun tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gramlık paketlerinde 305,90'a gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.